Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde çok efsane bir şey yapıyoruz. Minecraft arkadaşlar, ben çok efsane bir dükkan açtım biliyorsunuz. Baloncraft'ın en iyi dükkanı bende. Diyeceksiniz ki abi kime satacaksın? Zaten Noob kendi balonu tutabiliyor. Arkadaşlar şimdi aklınızda çok efsane bir troll varmış. Bir arkadaşımız o cani trolü yazdı. Noob'a full açlık ver, dükkanda balık sat, Noob balon kafadan elmas alıp sana gelsin demiş arkadaşlar. Bir arkadaşımız gerçekten çok şeytanice bir plan. Tebrik ederim. Yani böyle planlarınız varsa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Tüm elmaslarımız buna gitti la. Oğlum bu köyün ortasındaki ne? Adam bir de üç günde taştı ya diyor arkadaşlar. Ya bu çocuk ya arkadaşlar sipariş vermiş diye toptancıya. Yanlış anlamış toptancı ya. Baksanıza baya fazla şekilde. <laughs> Biz bunu biz bunu ne yapacağız? Lan balon kafa. Ne var lan, neredesin neredesin? Sesine gel. He he buradaymışsın. Tamam. Şimdi bir şey diyeceğim. Bunu ne yapacaksın la? Bir sürü şey var burada. Havuç var. <laughs> Ya toptancı yanlış anlamış. Bayağı bir yanlış anlamış arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Gel buraya, gel gel. <laughs> Adam ilk önce buraya taşımış. Sonra sen buraya mı taşıttın? <laughs> Baksana adam adam Tüneyden kızdı orada. Burada kızmıyor mu? Adama iki defa iş yaptırmış arkadaşlar ya. Burada kızmıyormuş. He tamam o zaman ya. Neyse neyse. Baksana ya, köyünü bile dalga geçiyor arkadaşlar. <laughs> Harbiden ne oldu burada, ne olmuş?
Oğlum manyak mısınız lan? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar valla <laughs> ölüye bak. <laughs> Arkadaşlar vallahi çok sinirlenmişler. Şimdi ben şuradaki buğdaylarımı bir toplayayım. Oh tamam. Uy hepsi büyümüş. Gelin bakalım şöyle. Tamam, on numara on numara. Bunları da alalım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle şöyle hepsini aldık, bak çalıyor. Bu ne lan? Al dükkan hediyesi. Tamam teşekkür ederim. Sağ ol sağ ol sağ ol. Ha, buraya bırakayım. Havuçları çıkar içinden. Tamam tamam çıkartırım. Şimdilik lazım değil. Ee, önemli birkaç işim var ya. Biliyorsunuz satışlarımız başladı da. Oo şuna bak balon kafa. Neyin satışı başına diyor. Şey işte normal bir şeyi satacağım da özel bir şey. Bak kocaman olmuş la. Harbiden. Arkadaşlar sapını kopardım. <laughs> Evet yan yanlışlıkla girecek. Sapına bir tane vurdum, kırıldı ya. Arkadaşlar. <laughs> Noob sen mi kırdın? <laughs> Arkadaşlar Noob'a da Noob'a da Noob'a da bela aldık. Tamam güzel oldu. Şunları bir toplayalım. Tamam şimdi yapacağımız şey crafting table. Crafting table yaptıktan sonra arkadaşlar dükkana doğru gideceğiz de zaten çantamda crafting table vardı. Niye yaptım ya? Neyse neyse dükkana da lazımdı arkadaşlar. Şu köşeye bırakalım. Heh tamam şimdi buradan e, balık ekmek yapacağız arkadaşlar. Sen yapmadın mı? Ters maske mi yaptı diyor. Allah şikayet etti valla. Görecek o, bekle diyor. Dükkanda yokuz, dükkanda yokuz ya. Ya camı niye kırıyorsun? İnsafsız. Baksanıza ya. Artist ya. <laughs> Bak bak. Vallahi var ya. Ben bunları trollemekte haklıyım arkadaşlar. Ee, bey amca ya bir şey diyeceğim. Burayı burayı temizleyeceğiz de. E, eşya falan var mı sende?
Ne eşyası, git temizle hadi hadi çabuk.
Ya boyu da büyük, bir şey de yapmak istemiyorum. Vurdum mu acaba bir şey mi olacak onu da bilmiyorum arkadaşlar ya. Bak bak dükkan hediyesini bile aldı, gördünüz mü? Ha almamış, tamam tamam almamış. Nasıl şey yapacağım ben? Nasıl gireceğim içeri ya? Tamam ben de buradan girerim. <laughs> Gel gel kapıdan gel. Tamam kapıdan çık. <laughs> Tamam tamam tamam. <laughs> Zayıflık veriyor arkadaşlar. Vuramadı, <laughs> sinirlendi. Çıkın lan dükkandan. Şunlara bak, baş belaları. Allah Allah. Şunlara bak. Niye geldin lan? Oğlum daha demin çıktın, niye kırıyorsun? <laughs> Allah Allah. Deli mi bunlar ne ya? İyi oldu sana diyor arkadaşlar. Vallahi bak benimle uğraşıp uğraşıp duruyorlar. Şimdi ekmek yapacağız. Şöyle bir ekmeğimizi yapalım. İyi oldu sana. Ben sana göstereceğim iyi oldu. Şimdi şunları da şöyle bırakıyoruz. Ne, balık ekmek nasıl yapılıyor? No, balık ekmek yapmayı daha bilmiyor diyor ya. Arkadaşlar galiba şöyle yapacağız. Çağımızı alıyoruz. Bunu diğer elimize alıyoruz. Lan oğlum bir şey, biri bir şey çal. Bak bak tarla hırsızlarına bak. Oğlum ben sizi var ya harbiden çok fena trolleyeceğim. Siz rahat olun. Şu ekmekleri bir keselim. Nasıl kesilmiyor? Nasıl kesilmiyor? Ben nasıl yapacağım? Bir sürü buğday harcadım. Bak öldürdüler bir de. Ya arkadaşlar tam dayaklık bunlar ya. Bak ya rahat durmuyorlar. Trolü yapamıyorum ki arkadaşlar. Ya şunun sipariş ettiği şeye bakın, kocaman ya. <laughs> Vallahi var ya. Arkadaşlar yeni bir tane bıçak yapacağız galiba. Dur bakayım. Bu ne lan? Çubuk böyle mi yapılıyor? Böyle yo. Bir dakika. Ne lazım? Elmastan yapalım. Dur bakalım. Elmastan yapabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Şöyle. Heh tamam tamam. Şöyle olacak. Bu ekmekleri böyle doğrayacağız. Tamam. yüz otuz sekiz tane ekmeğimiz oldu. Neye geldin? Balık kokusu. Bak işte. Cam kırıp kırıp gidiyor ya. <laughs> Vallahi ya. Şimdi bunları şöyle yapıyoruz. Bunu buraya yapıyoruz. Böyle, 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 böyle. Eee? Bunları pişireceğiz galiba. Neye baktın? La oğlum siz manyak mısınız ya? Bak troll yaptırıyor. <laughs> Arkadaşlar ya ben bunları trollemeyeyim ya. Bir şeyler yapayım. Dur bakalım, dur dur. Ne yapacaklar ya? Heykelmiş ya. Sen de mi heykelsin? <laughs> Baksana kafasını sallıyor sana. <laughs> Kafa sallayan heykel mi olur ya? Sandviç nasıl yapılıyor ya? O zaman şu heykeli ben bir keseyim ya. Saçını mı kessem acaba? Bence şunun saçını keseyim. <laughs> Bak bak nasıl kaçıyor. E o zaman bari bunun saçını keseyim. <laughs> Bak bak nasıl kaçıyor. Şimdi bunu buradan alıyoruz arkadaşlar. Rahat durmuyorlar ya. Allah. Ne oldu lan buraya? Nasıl anladı ya diyor. Allah Allah nasıl anladım acaba? Bunlar bir pişsin arkadaşlar. Hep senin yüzünden kafanı sallamasa anlamayacak diyor. Arkadaşlar e, yani ben bunu ben bunu şöyle bir ayarlayayım. Göstereceğim bunlara. Ne pişmez şey misin? Pişsene be. Aa şuna bak. Burada daha çabuk pişerdi arkadaşlar. Neyse şöyle bu da burada pişsin. Buyurun niye geldiniz? Oğlum ters oturulur mu oraya ya? <laughs> Galiba ben ters koymuşum. Tamam tamam tamam. Sandalyeyi ters koymuşum. Tamam ayarlayacağız onları, ayarlayacağız. Yeni açıldık ya abicim. Şöyle. Heh tamam. Ya bu da ters. Oğlum ismim ters maske. Ne bekliyorsun ya? Ne bekliyorsun? Heh. Lan pardon pardon. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Bak vurmayın. <laughs> ya, ya durun bekleyin. Heh, niye geldiniz birader? Söyleyin bakalım. Bana banık. Sana banık mı? Ne? Balık ekmek mi? Tamam tamam. Bekle az bir şey. Bunları alalım da ne olur ne olmaz çalmasınlar. Elimi de yıkamadım ya. Şaka yaptım şaka yaptım. Yıkadım yıkadım. <laughs> İnanç diyor ya. Tamam. Aha. Bak bak. Şuna bak. N- nasıl? Kapattıracağım burayı diyor. İnanç diyor. Ya satışımız şey yani e, öyle elden satmıyoruz. Şöyle tanesi. İlk önce dükkanı şöyle bir ayarlayalım. Bir müsaade eder misiniz? Müsaade edin bakalım. Şurayı kırmıştınız zaten. Tamam. Bir tanesi. Dur lan dur. Kıramazsın onu. Kıramazsın. Bir tanesi.
on elmas. Tamam, buradan alabilirsin. Al bakalım. Tamam, buradan al işte ya. Olmuyor mu? Tam tersini yapacağım o zaman. Bir açılın. Açılın bakayım. Ulan baltayı. Lan baltayı ben bunu nasıl kıracağım? Tamam. Heh, tamam tamam ayarladık ayarladık. Bak buradan buradan alacaksınız. Nen mi? Ne oldu ya? Gel gel buraya gel. Açıl ya oğlum, o kadar açıl demedim. Gel gel. Gel gel ya gel ya. on taneye bir tane satıyoruz. O zaman bunda da stokları yerleştiriyoruz. Heh tamam. Sesin gelmiyor ya. Ya geliyor geliyor. Gel gel. <laughs> Gel gel açıl dedim. Ta nereye gidiyor ya arkadaşlar. <laughs> Vallahi ya. Şimdi on taneye bir tane satacağım. Bakalım ne olacak. Bak işte bak bak. Hareketlere oğlum akıllı dur ya. Bak yine kırıyor. Tamam şimdi buradan satın alabilir. Evet. Tamam ben bunları ben bunları trolleyeyim. Şuradan şunu toplayalım. Ekmek lazım. Şöyle şunları alalım. Şunları da bak. Kırmayın lan. Kırmak yasak. Bak dükkana zarar veriyorsunuz he. Tamam bak buradan al gel. Gel bak stok var içinde, gördün mü? Full dolu. Al içinden istediğini. Geldi mi? Ha şimdi Nub'a ver bakayım. Pahanı yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Al bana geldi. Pardon. Pardon. Bakayım stoğuma. Tam yeterince var arkadaşlar ya. Şimdi trollümüze gelelim. Evet sonunda sonunda trolleyebileceğiz arkadaşlar. Alnım idanene bak diyor. Bak bak. Tamam şunu aldık. Nub'u seçtik. on dakika boyunca acıksın bakalım arkadaşlar ne olacak. Eee yani ne var işte, balık var işte. Balık yiyoruz. Balık pişiriyoruz. Sizde ne var? Ye ye aferin ye ye. Havuç var. İyi iyi güzel güzel. Baya fazla var sizde havuç galiba. Havuç pişiriyoruz. Evet evet. Doğrudur doğrudur. Bunları da şöyle atalım. Stok yaptık, pahalanacakmış. He, kışa hazırlık diyor ne? Az yalnız diyor arkadaşlar. Baya fazla açlık verdik galiba. <laughs> Dur bakayım. Balık yok ki ya. Bunlar pişmiş. Ben de şurada şöyle. Balıklar yanacak. Yok yok yanmaz yanmaz. Onlar şimdi pişince gelecek bana. Ne koydun ya işe? Ne oldu ki? Bak bak <laughs> yine alıyor bak bak. <laughs> Tamam tamam güzel. Güzel şöyle. <laughs> Az yesen de. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben böyle böyle zengin olurum ya. Böyle böyle zengin olurum. Güzel oldu. Şuraya birazcık stok ekleyelim bari. Patlayacağım diyor. Stok kalmamış. Hepsini bitirmişsiniz ya. Seviyorsunuz galiba he? Noob sevdi. Evet evet bayağı sevmiş. Bayağı sevmiş. Belli belli. <laughs> Ayı gibi yedi. Var ya bu camların ben sizden <laughs> ben kavga ediyorlar. Bu camların hesabını al soracağım sizden var ya. Durun durun. Şöyle şunları da tekrardan pişirelim. Tamam güzel. Bir bin elmas falan kazanırız herhalde. Bilmiyorum ki. Stok tekrardan ekleyelim ya. Siz bayağı sevdiniz bunu. Ekleyelim bayağı bir. Tamam. Tamam. Tanesini on elmastan satıyoruz. Gel noob dükkanı diyor. İstiyorsan burada dur ya. Bak bak hala yiyor. Ye ye istediğin kadar git para falan al. Bak bunlar pahalanır he. Aha köylüye bak geldi arkadaşlar. Aa! Balıkları çalmış. Ha yiyin işte, görüyor musunuz arkadaşlar? Bunları trollemek lazım. <laughs> Bak senin yüzünden balık çaldım diyor arkadaşlar. Balıklarımı çalmışlar. İdareli diyor. Ben bir daha sana şöyle ben bir dur bekle bekle. Dükkanı iki dakika boş bırakmaya gelmiyor ki. Hemen hemen çalıyorlar arkadaşlar ya. Şöyle ben nereden bileyim çalacağını hiç de düşünmedim. Kaç tane vardı orada? Bayağı fazla vardı. Ha nereye gittiniz ya? Muhabbet ediyorduk ne güzel. Ne oldu komşu diyor. Bak bak. <laughs> Sen ye ye. Sen ye. O efekti ben sana bir kere daha vereceğim. Şunu da dolduralım. He. Nubi'yi dövdüm biraz. E, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Hak etmiş. Ekmek de alalım arkadaşlar. Yani buğday alalım ekmek için. Tamam. Bak bak hala yiyor. Bak sana başka yok. İdareli ye artık. Arkadaşlar gerçekten gerçekten güzel. Kaç tane aldılar bilmiyorum. Minik ayı diyor. <laughs> Tamam güzel. Benim yemek almama ihtiyacım yok. Şimdi şurayı bir düzeltelim. Bütün para cama gidiyor zaten. Ne yapacağım ya bu kadar havucu? Arkadaşlar gerçekten çok fazla havuç söylemiş balon kafada. Şöyle e, bıçakım nerede? Şunu da şöyle keselim. seksen bir tane elmasımız vardı arkadaşlar. Bakalım kaç tane elmasımız olacak. E, troll bitene kadar. E ne oldu, ne yapıyorsun? Bak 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 bak. Oy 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 oy. Kaç tane oldu? <laughs> Ne yapayım ya, Nub'yu doyuruyorum diyor. E bari birazcık çalıştır çalıştır. Stok var mı acaba? Var var. Noob balık tut ya diyor arkadaşlar. Şimdi birazcık uzaklaşsınlar. Ben kaç para kazandım ona bakacağım ya. Şöyle bir duralım. Neyse ya, ben şöyle bir dolaşayım. Dükkanın şeylerine bakayım he. E, nasıl alacağım ben bunu? Uy! dört yüz seksen bir tane. dört yüz elmas kazandım. Noob'a mı sıkıyor? Balık balık öldürüyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak bak. Noob yine acıktı arkadaşlar. Uy, dört yüz seksen bir tane elmasım var. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Süleyman abi borcumuzu, Allah yanıyor. Borcumuzu ödeyebileceğiz. Güzel oldu. Daha da trollemeyelim ya. Boşverin yani. Şöyle bir tane aspiratör alalım. E, başka bir şey kalmadı. Tamam, bunu da şey yaparız. Senin yüzünden elmas kalmadı diyor. Vallahi var ya çok iyi oldu. Güzel güzel. Bayağı güzel oldu. E, bunu öneren arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ederim. Gerçekten inanılmaz bir şey oldu ya. Baksanıza. Elmasımız falan oldu. Eyvah. Tamam, görmedi. Görmedi. Okyanusu kirlettiğimi görseydi Süleyman abi ispiyonlamaya giderdi. Şöyle eksik kalan yer var mı? <laughs> Bakalım. Tamam, yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar içeri doğru girelim. Başka başka şeyler yapacağım. Baksana ya, ayının birisi denize pislik atmış. Ya öyle demeyelim. Öyle demeyelim. Öyle demeyelim ya. Diyorum ki öyle demeyelim. İyi biridir. İyi. Aa, burada balık var. Baksanıza arkadaşlar direkt ayı olduk ya. <laughs> Tamam tamam, al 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 tamam. Tamam, özür dileriz ya. <laughs> Donandırıcı bir sürü elmasımı aldım diyor. Da ben mi aldım? Çocuk acıkmış, yemiş, iyi oldu yani. Yapacak bir şey yok. Bak boşu boşuna yemeğim gitti noob. Lan niye vuruyorsun? Doymadı ya bir türlü diyor. Ne? He, he. Balık istiyor ya. Alsana balık. Balık istiyor balık. Gel bu balıkları topla diyor. Arkadaşlar stoğumuz bayağı fazla var. Ee, şimdi, şimdi yapmamız gereken trolü yaptık. Köşemize çekiliyoruz. Şöyle oturalım. Birazcık daha bekleyeceğiz. Tamam ya, pişireceğim ben diyor arkadaşlar. Sen topla diyor. Ama balık ekmek de ekmek he. Şşş. Noob, balık ekmek de çok güzeldi değil mi? Değil mi? Bence git git balık ekmek iste, gel gel. Aa, öldürdü bak, görüyor musunuz? <laughs> Yok sana balık ekmek diyor arkadaşlar. Şunun verdiği siparişe bakın. <laughs> Gördükçe moralim bozuluyor ya. Şimdi bakın bir espri yapacağım bakalım. Bakalım çok sinirlenecekler mi ya? Ya balon kafa olmuyor ya. Şş, olmuyor olmuyor balon kafa. Ya balık ekemiyorum. Hani balık ekmek ya. Anladın anladın mı? <laughs> Hayır, balık ekmek olmuyor. <laughs> Sanırım bak diyor. Tamam tamam, gel. Gel şu beyazın içinde bak, gel gel. Bir sürü elmas var. Elmas var. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Gel noob noob balık ekmek vereyim. Gel gel gel. Al bak içinde atla. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bayağı fazla şekilde bu noob'ları kandırdım. Eee geliyorlar mı? Oo, buradan da vuramayacak artık. Güzel güzel. İstediğim gibi kaçabilirim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Aha, beni arıyorlar. Balık ekmek olmuyor ya <laughs> dedim arkadaşlar. Sinirlendiler, iyi oldu. Neredeler? Görmesinler, görmesinler. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Arkamdaymış. Nerede lan bunlar? Ateş ediyor, ateş ediyor, ateş ediyor. Acil kaçalım ya. Oo ya. Bir daha böyle şaka yapma diyor. Nerede bu? Bir görsem var ya. Ha, neler yapacağım da yok yok. Kaçtı korkak işte. Balon kafaya abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de hos. Hos. Hos.